Değerli arkadaşlar merhabalar. ARIK Akademi eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda yeni bir dersle sizlerle birlikteyiz. Bu dersimizde altıncı sınıf Türkçe dersi. Konumuz ise zamirler, yani diğer ismiyle adıllar konusu olacak değerli arkadaşlar. Önemli bir konudur zamirler konusu. Kanalımızdaki dersleri düzenli olarak takip etmek istiyorsanız kanalımıza ücretsiz olarak abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Hatırlatmasını yaptıktan sonra konumuza giriş yapalım. Şimdi zamir nedir? Diğer ismi adıldır arkadaşlar. İsmin yerine kullanılan sözcüklere zamir denir. Mesela Suna topunu bahçeye bıraktı. Şimdi buraya arkadaşlar hangi sözcükler kullanabiliriz? Mesela Suna bir isim, özel isim. Top, bahçe değil, bunlar da isim. Bunların yerine kullanabileceğimiz sözcüklere biz ne diyoruz? Zamir diyoruz. Mesela Suna'nın yerine o sözcüğünü kullanabiliriz değil mi? O, şunu, topu işaret ederek değil mi? İşaret zamiri. O şunu oraya bıraktı. Gördüğünüz gibi bu şekilde ismin yerine kullanılan sözcüklere biz zamir adı veriyoruz. <clears throat> Şimdi zamirler iki gruba ayrılır arkadaşlar. Zamirler sözcük biçimindeki zamirler ve ek biçimindeki zamirler olarak iki gruba ayrılmaktadır. Şimdi sözcük e, biçimindeki zamirler hangileri? Kişi zamiri, işaret zamiri, belgisiz zamir ve soru zamiri. Dört tane sözcük biçimindeki zamir türü vardır arkadaşlar. Kişi zamiri, işaret zamiri, belgisiz zamir ve soru zamiri. Ek biçimdeki zamirler ise iyelik zamiri ve ilgi zamiridir. Evet, iki tane de ek biçimdeki zamirler var. Onlar da iyelik zamiri ve ilgi zamiri. Şimdi bunları açıklayarak, örnekler vererek e, işleyeceğiz arkadaşlar. Sözcük biçimindeki zamirler. Birincisi kişi zamiri. İnsan isimlerinin yerine kullanılan zamirlerdir. Evet, insan isminin yerine kullanılan zamirlerdir. İnsan isminin yerine kullanıyorsak arkadaşlar mesela ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bunları insanlar yerine kullanırsak, yani insan isimlerinin yerine kullanırsak o zaman ne oluyormuş arkadaşlar? Kişi zamiri oluyor. Mesela ben sana mecburum bilemezsin derken burada ben derken kendinin yerine, yani insan yerine kullanılmış, insan ismi yerine. Sen benim sözümü ne zaman dinleyeceksin derken de yine insan ismi yerine kullanılmış. Burada da kişi zamiri. O günlerdir benimle konuşmuyor. Mesela o yerine bir insan ismi koyabiliriz. Ayşe günlerdir benimle konuşmuyor dersek burada ne olur arkadaşlar? O sözcüğü E, <clears throat> Ayşe yerine kullanılmış olur. Yani kişi zamiri olmuş olur. Onlar da bizimle gelecekler mi? Yine burada onlar derken işte Ahmetler diyebiliriz mesela, değil mi? Mesela Mehmetler. Yine insan isminin yerine kullanıldığı için burada da kişi zamiridir diyoruz. Siz gitmeden bana da uğrayın derken yine burada da kişi yerine kullanıldığı için arkadaşlar e, ne diyoruz? Kişi zamiri. Biz her zorluğun üstesinden geldik. Yani aile olarak diyebiliriz. Değil mi? Kendi kişi, kişi olarak kendi kişilerimizi kastediyoruz. Biz her zorluğun üstesinden geldik derken yine burada insan ismi yerine kullanılmış. Bundan dolayı da ne diyoruz? Kişi zamiri diyoruz arkadaşlar. Bunu işaret zamiriyle karıştırmayalım. Onu buraya getir derken mesela orada ne diyor arkadaşlar? Onu derken mesela orada kişiyi e, işaret zamiri zaten işaret ediyor. O e, çiçek açtı. Mesela o çiçek açtı derken burada insan çiçek açacak hali yok. Ağaç çiçek açtı veya işte bir çiçek çiçek açtı olur, değil mi? Bundan dolayı burada işaret zamiridir. Kişi zamiriyle işaret zamirini karıştırmıyoruz. Şimdi sıra geldi işaret zamiri. İsimlerin yerine işaret yoluyla geçen sözcüklerdir. Bu, şu, o, bunlar, şunlar, onlar, bura, şura, ora, öteki, beriki. Bunlar arkadaşlar işaret zamiridir. Adana'dan şunu da senin için getirdim. Mesela şalgam olabilir, değil mi? Adana'dan işte şalgamı da senin için getirdim. Yerine şunu diyor arkadaşlar, değil mi? Yani şalgam sözcüğünün yerine kullanılmış işaret zamiri. Onları şu duvara asmayı düşünüyorum. Tablolar olabilir, değil mi? Bir tablo diyelim. Tabloları şu duvara asmayı düşünüyorum. Tablonun yerine neyi kullanmış? Onları sözcüğünü kullanmış, yani işaret zamiri olmuş. Buranın havası bizim şehrinkinden çok temiz. Evet, buranın havası derken işte yaşanan bir yeri bahsediyor, değil mi? Köyün havası diyelim mesela. O köyün sözcüğünün yerine buranın kullanılmış. Yine burası da işaret zamiri diyoruz. Küçükken kardeşim orada yatardı. İşte odada veya salonda veya işte neredeyse, değil mi? O kullanılacak sözcüğün yerine orada kullanılarak ne yapılmış? İşaret zamiri yapılmış diyoruz arkadaşlar. Geldik belgisiz zamir. İsimlerin yerini kesin olmayacak biçimde tutan zamirlerdir. Mesela zamir olarak kullanılan kelimeler arkadaşlar biri, birisi, birçoğu, birkaçı, bazısı, başkası, herkes, hepsi, hiçbiri, kimse, hiç kimse, kimi, kimisi, çoğu, şey, yani kesin olmayacak biçimde tutan sözcükler, değil mi? Cümledeki biz ne diyoruz? Belgisiz zamir diyoruz. Bakalım.
Öğrencilerin bazısı sınava geç kaldı. Burada bazısı sözcüğü belgisiz zamir. Neden? E, kim olduğu belli değil. O bazısı kimler değil mi? Böyle bir e, kesinlik yok. Bundan dolayı buradaki bazısı sözcüğü belgisiz zamir diyoruz arkadaşlar. Biri benim kalemimi almış. Biri almış ama o biri kim acaba değil mi? Belli değil. Kesinlik bildirmiyor. Bundan dolayı buradaki de yine ne diyoruz arkadaşlar? Belgisiz zamirdir diyoruz. Arkadaşlarımın çoğu yazın tatile gidiyor. Arkadaşlarımın çoğu tatile gidiyor ama kimler gidiyor belli değil. Kesinlik yok. O yüzden buradaki çoğu sözcüğü de yine belgisiz zamirdir diyoruz. Arkadaşlara gittim ama kimseyi bulamadım. Burada da arkadaşlar kimseyi bulamadım derken e, kim bulamadı belli değil. Yine bir kesinlik yok. Bundan dolayı belgisiz zamir diyoruz. Kitaplarımın hepsini okula bağışladım. Kitaplarımın hepsini derken e, isim belirtmemiş. Kesin olarak neleri bağışladığı belli değil. Yine burada da arkadaşlar bir belgisiz zamir var diyoruz. Yarınki maç için herkesi aradım. Herkesi aramış ama kimleri aramış değil mi? Bunlar içerisinde kim var? Onları belirtmediği için buradaki herkesi sözcüğü de yine belgisiz zamirdir diyoruz arkadaşlar. Geldik soru zamiri. İsimlerin yerine soru yoluyla geçen sözcüklerdir. Soru zamirinin cevabı bir isim ya da başka bir zamirdir. Yani sorunun cevabı arkadaşlar yine bir isim olacak veya bir zamir. Mesela kim, kime, kimi, kimde, kimden, kimler değil mi? Böyle olabilir. Ne, neyi, neye, neler, nesi, neyin, yani bunları cümle içerisinde kullanılır soru olarak. Nere, nerede diye sorulabilir. Nereden, neresi, nereyi, hangisi, hanginiz, hangimiz, hangileri gibi söyleyebilir. Şimdi bakalım örnekler üzerinde. Siz yarın nereye gideceksiniz? Afyon'a değil mi? Cevap bir isim oldu arkadaşlar. Bunları kimden öğrendin? Abimden değil mi? Cevap yine bir nedir? İsim oldu. Kitapları hangisini, kitaplardan hangisini beğendin? Onu beğendim. Bir işaret zamiri oldu cevap değil mi? Sen en çok neyden korkarsın? Karanlıktan. Gördüğünüz gibi burada da yine bir soru zamiri var. Hanginiz yarışmaya katılacak? O. Burada kişi mi? İşaret mi? Burada arkadaşlar e, insan yerine kullanıldığı için, kişi yerine kullanıldığı için burada kişi zamiri diyoruz arkadaşlar. Bunu neyle karıştırmıyoruz? İşaret zamiriyle karıştırmıyoruz. Kaçımız bu kitabı bitirdi? İkimiz. Değil mi? Ahmet ve ben. Örnek mesela. Buradaki de soru zamiri oluyor arkadaşlar. Soru zamirleri de bunlar. Geldik şimdi ek biçimindeki zamirler. İkiye ayrılıyordu. İyelik zamiri ve ilgi zamiri diye. İyelik zamiri ek halinde olup üzerine geldiği varlığın kime ait olduğunu belirten zamirlerdir. Bunlar aynı zamanda iyelik ekleridir de diyebiliriz. Sana gül getirdim gönlümün bahçesinden.
Ee, gül, gül nereye aitmiş arkadaşlar? Gönlümün, ün değil mi? Burada ün, iyelik eki aynı zamanda da ne oluyor arkadaşlar? İyelik zamir oluyor. Ölüm siyah bir tütsü yakıyor gözlerimden. Gözlerim değil mi? Gözlerin kime ait olduğu orada im ekiyle ne yapıyor? İyelik ekiyle iyelik zamiri oluyor. Yüzün bir kır çiçeği gibi usulca söner. Yüzün aitlik. Yüz kime ait? Senin yüzün değil mi? Defterim evde kalmış. Benim defterim değil mi? Gördüğünüz gibi böyle ün, ın, in, im, ım, um, üm gibi bu tür ekler, iyelik ekler arkadaşlar ne oluyor? İyelik zamiri oluşturuyor diyoruz. Geldik ilgi zamiri. Ki eki ile oluşturulan zamirlerdir. Ki zaten ilgi ekidir arkadaşlar. Aynı zamanda ilgi zamiri oluşturuyor. Ali'nin yemeğini sevmedim, Ayşe'ninkini yedim. Mesela Ayşe'nin yemeği dememiş de Ayşe'ninkini, yani Ayşe'nin yemeği anlamı çıkıyor. Burada ki ne yapıyor? İlgi zamiri oluşturuyor. Sokaktakileri içeri al. Sokaktakileri işte çocuklar mesela değil mi? O, o e, sokaktaki çocuklar yerine ki'yi kullanarak ne yapıyor? E, ilgi zamiri oluşturmuş. Çantamdakini düşürmüşüm. Mesela kalem olabilir. Çantamdaki, çantamdakini düşürmüşüm derken değil mi arkadaşlar? Burada da bir e, ki ile ilgi zamiri kullanıyor. E, neyi düşürmüş olabilir? Silgisini düşürmüş olabilir. Kalem tıraşını düşürmüş olabilir. E, ucunu düşürmüş olabilir değil mi? Bunları yerine kullanmış. Bizimkiler ondan daha güzel. Bizimkiler derken neyi kastediyor değil mi? Burada başka bir şey söylüyor. O sözcükleri kullanmıyor. Sendekini alabilir miyim? Sendeki neyse işte bardağı alabilir miyim demiyor da sendekini alabilir miyim diyor örneğin. Değil mi? Burada ne yapıyor? İlgi zamiri oluşturuyor. Ki ekiyle yapılıyor arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. İlgi zamiri. Evet, şimdi birkaç pekiştirme testi çözerek dersimizi tamamlayalım. Yukarıdaki altı çizili sözcükte aşağıdaki zamir türlerinden hangisi vardır? Hiçbirimiz ondan bu davranışı beklemiyorduk. Şimdi hiçbirimiz derken arkadaşlar burada bir kesinlik yok. Değil mi? Hiçbir bir kesinlik olmayan belirsizlik ifadesi olduğu için biz ne diyoruz? Belgisiz zamir diyoruz buna. Cevap B. İkinci soru. Yukarıdaki cümlede aşağıdaki zamir türlerinden hangisi vardır? Öykülerimin dili şiirleriminkinden e, yalındır. Evet, öykülerimin dili şiirlerimin ki kullanılmış arkadaşlar. İlgi ekiyi de hatırlarsanız ki yani burada şunu diyor. Öykülerimin dili şiirlerimin dilinden yalın. Yalın, yalın demek anlaşılır demek yani arkadaşlar. Sade anlamında. Burada dil sözcüğünün yerine şiirleriminkinden ki ile yapmış. Bu da neydi arkadaşlar? İlgi zamiri diyoruz. Geldik üç. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru anlamı bir zamirle sağlanmıştır? Bunca sıkıntıya neden katlandınız? Hayır, bu zamir yok burada. Bu romanı benden sonra kim okumak ister? O. Mesela Ahmet okumak ister değil mi? Kişi zamiriyle veya e, Bir isimle ne yapabiliriz? Cevabını verebiliriz. Cevabımız B şıkkı oluyor arkadaşlar. Bu çiçeklere kaç para verdiniz? Hayır. Kaçıncı katta oturduğunu söylediniz mi? Hayır. Burada da yine bir zamir kullanılmamış. Zamir e, yani sorunun cevabı zamir olmuyor. üçte, e, üçüncü soruda B şıkkında oluyor arkadaşlar. Bu romanı benden sonra kim okumak ister? Ayşe okumak ister diyebiliriz. O okumak iste, o, o okumak ister diyebiliriz, değil mi? Cevabını zamir veya bir isimle verebiliriz. Bundan dolayı üçüncü sorunun doğru cevabı B. Geldik dört. Çocukları kime bırakacaksın? Ona bırakacağım veya anneme bırakacağım diyerek bir zamir oluşturabiliriz. Bu soru zamiri arkadaşlar. Zaten çok açık şekilde belli. Dördüncü soru B şıkkı. Geldik beşinci soru ve son soru. Yukarıdaki cümledeki zamir çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? Onun çalışabilmesi için arızalı parçayı değiştirmelisin. Onun çalışabilmesi için onun diyor arkadaşlar. Onun mesela bir makina diyebiliriz. Çamaşır makinesi diyelim mesela. Çamaşır makinesinin çalışabilmesi için arızalı parçayı değiştirmelisin. O zaman burada ne olmuş? İşaret zamir olmuş değil mi? Kişi zamiri neden değil? Kişi zamiri çünkü insan isimleri yerine kullanılıyordu. Burada ne dedik? İnsanın arızalı bir parçası olmayacağı için değil mi arkadaşlar? Makina gibi düşünemeyeceğimiz için beşinci sorunun doğru cevabı B şıkkı oluyor. Evet değerli arkadaşlar, bu tür bu dersimiz burada sona erdi. Başka bir derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.